Cumhurbaşkanı Erdoğan, Danıştay'ın FETÖ iltisaklı dört yüz elli hakim ve savcı ile ilgili kararına çok sert tepki gösterdi. Sessiz kalmamız mümkün değil dedi. Erdoğan bu açıklamaları Mısır ziyareti dönüşü uçakta gazetecilere yaptı. Ayrıca Anayasa Mahkemesi ile ilgili de eleştirileri vardı. Erdoğan Kahire dönüşü uçakta konuştu. Danıştay beşinci Dairesi'nin FETÖ iltisaklı dört yüz elli hakim ve savcıyı göreve iade etme kararı hatırlatılınca tepkisi sert oldu Cumhurbaşkanı'nın. Danıştay'ın aldığı bu karara sessiz kalmamız mümkün değil. Nasıl ki Anayasa Mahkemesi'nin aldığı bazı garip kararlarda Cumhur İttifakı olarak tepkisiz kalmıyorsak bunda da sessiz kalamayız dedi. Erdoğan eleştirilerine Anayasa Mahkemesi ile devam etti. Ayrıca Anayasa Mahkemesi'nin almış olduğu bu kararı hazmedemiyorum. Danıştay zaman zaman yapıyor, bu tür kararlarla bizi rahatsız ediyor ama Anayasa Mahkemesi'nin sık sık bu tür kararları alması bizi ciddi manada rahatsız ediyor. Mesela Anayasa Mahkemesi bir de B T K ile ilgili bir karar almış. Hani bunun neresinden gireceksin, nasıl böyle bir karar alınır? Biz de bu işin üzerine üzerine gidiyoruz, gideceğiz dedi. İstanbul Emniyeti harekete geçti. Üç ayrı suç örgütüne darbe indirildi. İkisi örgüt elebaşı olan yirmi dört şüpheli kıskıvrak yakalandı. Operasyonun detaylarını İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından duyurdu.
Operasyon için düğmeye basıldı, suç örgütlerine darbe indirildi. Tehdit, yağma, mala zarar verme, kasten öldürme gibi farklı yöntemlerle mağdurlarının canlarını bezdirdiler. O yirmi dört şüpheli için İstanbul Emniyeti harekete geçti. Kafes kırk operasyonuna imza atıldı. Teknik ve fiziki takip yapıldı. Liderliğini Emre Özçan, Önder Küçük ve Sergen Solak'ın yaptığı üç ayrı organize suç örgütü işte böyle çökertildi. Evler didik didik arandı. İkisi örgüt elebaşı olan yirmi dört şüpheli gözaltına alındı. beş ruhsatsız tabancayla üç tüfek ele geçirildi. Operasyonun detaylarını İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından duyurdu. Suç örgütlerine, çetelere nefes aldırmayacağız dedi. Suçlulara gözdağı verdi.
Polisler on dört ilde FETÖ terör örgütüne yönelik Kıskaç altı operasyonu düzenledi. Eş zamanlı baskınlar yapıldı. kırk iki kişi kıskıvrak yakalandı.
on dört ilde eş zamanlı basıldı düğmeye. Hedefte FETÖ terör örgütü vardı. kırk iki kişi kıskıvrak yakalandı.
Polis yurdun batısından doğusuna hareket halindeydi. Tüm hazırlıklar tamamlandı. Operasyonun adı Kıskaç altı idi. on dört ilde FETÖ'ye yönelik eş zamanlı baskın düzenlendi. Örgüt içerisinde faaliyette bulundukları değerlendirilen, haklarında kesinleşmiş hapis cezası olan ve örgütün kriptolu haberleşme programı kullanıcısı olduğu tespit edilen kırk iki kişi böyle yakalandı. Onlar da neye uğradığını şaşırdı. Adreslerde iğne deliğine kadar bakıldı, sahte kimlikler, çok sayıda Türk lirası ve dijital materyale el konuldu. Operasyonu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından duyurdu. Aziz milletimizin duası ve destekleriyle terör örgütleri ve onların işbirlikçilerinin nefeslerini keseceğiz mesajını paylaştı.
Yerel seçimlere sayılı günler kaldı. Büyük Birlik Partisi otuz üç ilde ilçe belediye başkan adaylarını açıkladı. Genel Başkan Mustafa Destici her zaman her şartta ve her yerde mazlumun ve mağdurun yanında olacağız dedi.
Her zaman, her şartta ve her yerde mazlumun ve mağdurun yanında olacağız.
otuz bir Mart tarihine artık sayılı günler kaldı. Yerel seçime katılacak siyasi partiler ard arda yol haritalarını açıklıyor.
Temiz, şeffaf ve ilkeli belediyecilik kriterleriyle yerelden ulusala kalkınma modelini hayata geçirecek, günümüz dünyasının taleplerini geleceğin şehirleri vizyonu ile inşallah karşılayacağız.
Büyük Birlik Partisi seçim beyannamesini Ankara'dan duyurdu. Genel Başkan Mustafa Destici seçimlere ilişkin hedeflerini sıraladı.
Büyük Birlik belediyeleri olarak korunmaya, bakıma ve ilgiye muhtaç olanlar için mazluma uzanan şefkat eli olacağız.
Kadın dostu şehirleri anlattı, gençlik politikalarına değindi. Düzensiz göçmen ve mülteciler konularında çalışmalar yapacaklarını da söyledi. Toplantıda partinin otuz üç ilde ilçe belediye başkan adayları da açıklandı.